Çocukları kafana göre geziye göndermişsin.
Evet gönderdim.
Yakında onlarla ilgili hiçbir karar alamayacaksın. Haberin olsun.
Önden uyardığınız çok iyi oldu. Sağ olun Hülya Hanım.
Benim ailem için kendini bu kadar yıpratma. Annenin kardeşinin sana ihtiyacı olabilir.
Merak etmeyin, benim bir elim hep onların üstünde zaten. Görüşürüz Hülya Hanım.
İstediğiniz gibi polisler eve varmak üzere.
Ya işte öyle bir ay oldu alalı. Ergun'a verdim parayı, aldım eve.
Vallahi çok iyi yapmışsın Neşeciğim. Karısı falan bir şey demedi mi?
Kim Sevilay mı? Ay ne diyecek o yazık, parayı verince herkes sustu.
Tam zamanında aldın şekerim. Buralar çok kıymetleniyor. Sorması ayıp, bu evin değeri kaç?
Ya yirmi yedi milyona satılmış yandaki yer ama benim tabii konumu falan manzarası çok daha iyi. Aman Allah sattırmasın.
Ay Allah korusun.
Hmm. Ha, çifte biter, çifte biter. Çok şanslıyım. Bu kadar şans. Haydi bakalım dökülün. Harika, poponu kaşı vallahi, sonra nazarın değiyor seni. Verin bakalım. Allah Allah, hayırdır inşallah. Nimet kızım baksana şu kapıya.
Aa, ne oluyor? Alacaklı gibi çalıyorlar.
Tamam Mahmut Efendi'dir o, kaç kere dedim biliyor musun? Kapıyı böyle dandandan çalma ama yok, dinleyen yok anacığım. Hadi hadi verin paralarımı.
Neşe Hanım, polisler geldi.
Ne polisi ya?
Çok baskın var. Çabuk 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 kaldırın kağıtları.
Polis bey, şey altın günümüzdü de bugün bizim kısır falan yaptık. İkram edeyim mi size bir şey?
Sağ olun. Neşe Yıldırım siz misiniz?
Ben, benim.
T C K iki yüz seksen iki kapsamında yasa dışı yollarla elde edilen paraları akladığınıza ve suça yardım ettiğinize dair hakkınızda ihbar var.
Ne, ne diyorsunuz? Ne parası, ne aklaması?
İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Müdürlüğü tarafından yürütülen soruşturma kapsamında üç gün içinde emniyete gelip ifade vermeniz gerekiyor. İyi günler.
Neşeciğim geçmiş olsun. Biz hiç oyalamayalım seni.
Neşeciğim, canım torunlar gelecek, kalkacaktım zaten.
Tatlım haberleşiriz, kolay gelsin.
Efendim anneciğim.
Devin, Devin çabuk gel, çabuk.
Kliniğe gidiyorum. Ne oldu?
Başlatma kliniğinden falan, çabuk buraya gel.
Ne oldu?
Çabuk diyorum.
Anne bir sakin ol.
Devin çabuk gel.
Tamam, tamam, tamam geliyorum, bir sakin ol.
Çabuk çabuk.
Tamam geldim.
Sen o yüzden mi bana soruyordun eğer bu ev elimden giderse ne yaparım diye, ha? Ah anneciğim ya. Sen böyle bir şey nasıl ablama söylemezsin?
Sus. Abla deme bana, sus. Ya annen hapislerde çürüyecek, sen hala abla diyorsun.
Anneciğim. Bak tansiyonun da fırlamış. Görüyor musun?
Ya bırak Allah aşkına şimdi tansiyonundan falan ya. Kara para diyorum ya, kara para. Ben ne parası, bende para mara yok ki.
Tamam dur bir işin aslını astarını öğrenelim anne.
Anne ne oluyor?
Ne oluyor? Annen hapse giriyor işte. Senin yüzünden giriyor hem de. Evliliğin yüzünden giriyor. Ya aşkınız batsın sizin ya. İkinizin de aşkı batsın ya.
Anne ne, ne diyorsun? Ne oluyor Yağmur, ne oluyor?
Soruşturma anneme de sıçramış.
Ne? N- nasıl, ne sebeple? Neden?
Eniştem bir ay önce babamdan bu evi satın almış, annemin üzerine yapmış abla.
Ee?
E'si birisi isimsiz ihbarda bulunuyor. Diyor ki soykanlar Neşe Yıldırım üzerinden kara para aklıyor.
Ah anne, ah anne, ah anne. Niye sen Aslan'dan böyle bir şey istiyorsun ya? Niye?
Ya hala anne diyor ya, anne diyor ya. Ne geldiyse başıma senin yüzünden geldi. Herkesin başını yaktın, benimkini de yaktın. Oldu işte, tamam. Oh, rahat mısın? İyi misin şimdi?
Tamam bir sakin olalım. Abla kim yapmış olabilir bunu?
Kim yapacak Allah aşkına ya? Kim yapacak? Babanın karısı yaptı işte. Ama ben de aradım onu. Ağzıma geleni söyledim. Yıllarca böyle içimde ne biriktirdiysem hepsini döktüm döktüm.
Ne, ne kimi aradın anne sen Sevilay'ı mı aradın?
Ama yaşattığını yaşamadan anlamayacaksın sen. Başkasının ailesine burnunu sokmanın ne demek olduğunu öğreteceğim ben sana. Benim ailem için kendini bu kadar yıpratma. Annenin kardeşinin sana ihtiyacı olabilir.
Rezil oldum. Rezil oldum arkadaşlarıma. Şimdi kalpazan diyecekler bana ya.
Anne sen ne dedin Sevilay'a arayıp?
Dedim işte her şeyi dedim. İçimden ne geliyorsa söyledim.
Sen hala Sevilay seni ihbar etti zannediyorsun değil mi anne?
Kim Allah aşkına?
Hülya Hanım, Hülya Hanım.
Yok artık ya. Başına ne gelse bu kadını suçluyorsun. Delirttiniz kadını da, manyak.
Neşe! Neşe in aşağı yoksa evini başına yıkarım Neşe! Neşe!
Bak kendi gelemedi, kocasını yolladı. Bilirim ben sana yapacağımı.
Anne, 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 anne bir dakika.
Anne.
Tamam, sakin olur musun? Anneciğim ne olursun.
Anne.
Sen kimin evini kimin başına yıkıyorsun ha?
Anne. Anne.
Kimin evini kimin başına yıkıyorsun?
Anne, anne lütfen.
Karıma telefonda söylediklerini şimdi de yüzüme söylesene ha!
Söylerim.
Söylesene!
Söylerim ne var? Senin o karın var ya, o alçak karın bir f***.
Anne,
Ya ne delirdi falan, bırakın da parçalayayım şunu. Benim kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı.
Ulan seni kim ihbar ettiyse çok iyi etmiş. Umarım hapislerde çürüyüp geberip gidersin. Çünkü senin gibi ahlaksız bir kadına layığı bu.
Tamam ya. Ya sen kendi karına bak. Ya milletin kocasını ayartıp yuvasını yıkan kadını koruyorsun bana.
Tamam yeter tamam. Sakin olur musun lütfen?
Sevilay senin yuvanı yıktı ha. Ya senin hiç yuvan olmadı ki yıkılsın Neşe.
Ya şuna bak hala konuşuyor be.
Ben yirmi beş yıl önce mutluluğu seçtim ve bu evi terk ettim. Sen ne yaptın? Hırsından kendini öldürmeye kalktın. Sizi son kez uyarıyorum. Karımdan ve ailemden uzak durun.
Dur sen, tamam.
Ne oldu?
Tamam belli ki büyüyecek bu iş Yağmur. Hadi sen işine git artık tamam.
Ablaya o geceki gibi bir şey olursa...
Ben halledeceğim tamam Yağmur. Tamam.
Tamam bana haber ver tamam mı? Ben hemen gelirim. Tamam. Tamam. Dikkat edin.
Merak etme.
Buyur Yağmur, dinliyorum seni.
Enişte müsait miydin?
Dinliyorum, söyle Yağmur.
Enişte sana iş için çok teşekkür ederim ya. Marina'da sanırım birkaç kiracının daha sözleşmesi iptal oluyormuş. Ben şimdi Marina'ya geçiyorum zaten.
Teşekkür edecek bir şey yok da. Mevzu bu mevzu değil. Senin sesin kötü geliyor. Başka bir şey var. Ne oldu bakayım söyle.
Ben iyiyim de. Annem pek iyi değil enişte ya. Ablam da tabii.
Ne oldu?
Sanırım sen babamdan evi satın alıp annemin üzerine yapmışsın enişte. Sabah polis geldi eve. Biri de ihbar etmiş herhalde. Soruşturmaya annemi de dahil ettiler.
Tamam halledeceğim ben. Eyvallah.
Bir sıkıntı mı var?
Bize günde bir tane sıkıntı hediye İskoç. Anladın mı? Ben şimdi gidiyorum. Sen bu Adana ile telefonda konuşuyorsun. Kim var kim yok bunun çevresinde. Kimin ne iş yapmış, kimin ne işbirliği içerisindeymiş. Bütün detaylarına kadar öğreniyorsun. Bak mali müşavirinden gittiği restorana kadar, kaldığı otelden pavyona kadar kimin irtibata geçmiş bana söylüyorsun. Unutma.
Tamam Aslan. Tamam Barış.
Nimet Hanım, ben buradayım artık. Çok teşekkürler. Siz gidebilirsiniz.
İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Anneciğim, annem, seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Biz de bir aileyiz anneciğim. Bak iki kızın da yanında her zaman. Ne olur yapma şöyle. Biz neler atlattık, bunu da atlatırız anneciğim. Bu tebligatla ilgili de avukatla konuşacağım, hiç merak etme. Hiç seni ilgilendiren bir durum yok, endişelenecek bir şey yok, tamam mı?
O geceyi hatırlıyor musun?
Anne şimdi hiç sırası değil bunların, yapma ne olur, girme oralara.
Geleceğim birazdan. Belki bir film izleriz ana kız ha? Geliyorum hemen.
Neşe Hanım nasıl? İyi mi?
İyi, ne olsun, kara para aklama suçundan ifade verecek şimdi.
Bak, mevzuya hakimim. Çağrı'yla konuştum. On numara bir tane savunma hazırlıyoruz, tamam mı? Tırnağına bile zarar gelmeyecek, emin ol.
Aslan benim anneme ev almak nedir ya? Sana ne oluyor? Niye karışıyorsun benim aile işlerime?
Kızım bunu sen mi söylüyorsun? Ta Adanalara gidip halamı alıp da evime getiren insan mı söylüyor bunu? Bak var ya, senin yüzünden marinada ben katil olacağım. Kuzen katili ha.
Kardeşim ne meraklıymışsın sen de katil olmaya. Ol bari de kurtulalım ya.
Yahu kadın aradı. Yardım istedi benden. Ne yapsaydım? Telefonu kapatsa mıydım suratına ya?
Hakikaten çok iyi yardım etmişsin. Sayende şimdi maliye ikinizi de kara para aklıyor zannediyor.
Bak bir, müs bir müsaade et. Bir konuşayım. Sana anlatacağım. Bir çıkıp konuşayım, tamam mı? Müsaade et.
Anne! Anne! Anne ne oldu? İyi misin? Nasıl oldu bu?
Ya hiç öyle elim çarptı, bu bardak düşüverdi yani. Nazar nazar çıkar bunlar. Gerçi üçlemek lazım biliyor musunuz siz onu bilmiyorum ama. Dur ya.
Anneciğim, anneciğim ne yapıyorsun ya?
E üçlendi işte, nazar çıktı bitti. Her şey bitti. Aç mısınız siz? Aslan nasılsın? Hülya Hanım nasıl Aslan? Hı? Beni o ihbar etmiş duyduğuma göre, Devin öyle söyledi. Paramı ne aklıyormuşum artık. Olmayan şeyi nasıl aklıyorsak. Ay biraz önce Ergun buradaydı, kaçırdın. Neyse onun meymenesi suratını görmedin. Ya ben ne diyorum biliyor musunuz? Ben estetik ameliyat olayım diyorum. Şöyle yaptırayım kendime.
Aa, anneciğim, aa, yani...
Çok önemli. Değil mi Aslan?
Mi? E, doğru, doğrudur.
Değil mi? Aç mısınız? Açsınızdır. Ya ne diyorum biliyor musunuz? Bu gece şöyle güzel bir ziyafet çekelim kendimize ha? Ne dersiniz?
Ee, Neşe Hanım şöyle yapalım isterseniz. Ben gideyim, siz ana kız böyle güzel bir...
Aa, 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 aa. Aslan? Öyle ana kız mana kız. Ha? Biz bir aile değil miyiz? Hadi sofrayı kurun.
Anneciğim. Ha, tamam.
Hadi hadi hadi.
Hadi ben de şu yerleri şey yapayım.
Ben de şu salatayı halledeyim.
Ben yapayım mı salatayı?
Aa yok, ben yaparım. Sen istiyorsan şuraları toparla.
Tamam, Devin.
Tamam.
Tekrar hoş geldiniz. Neyi kutluyoruz bakalım bugün? Sizin ayrıldığınızı mı? Yoksa benim hapse gidecek oluşum mu?
Anneciğim birazcık az mı içsen?
Neşe Hanım bakın. Ee, sizin kılınıza zarar gelmeyecek. Avukatım Çağrı ve ben bizzat sizin...
Hayatınız nasıl?
<clears throat> Anneciğim. Ne oluyoruz ya? Yavaş, Allah Allah. Yok öyle bir hayatımız hayatımız bizim.
Dün gece gördüğün rüya neydi? Hı?
Aslan.
Sen her şeyi kontrol et ama değil mi? Her şeyi. Ya seninle ne rahat rahat konuşulabiliyor, ne rahat rahat yaşanıyor, ne rahat rahat ölünüyor. Devin niye psikolog oldu biliyor musun? Anlattı mı sana hiç?
Anneciğim lütfen girme o konulara hiç, rica ediyorum ne olursun.
Sevdikleri ölmesin diye. Sekiz yaşındaydı.
Anne.
Aslan, aşkın öldürdüğü birini ailesi iyileştirebilir mi?
Ha.
Sanmıyorum, bil, bilmiyorum ama ailesinin öldürdüğü birini aşkın iyileştirdiğini yani yakinen gördüm. Onu söyleyeyim. Afiyet olsun.
Anneciğim ben yatırayım mı artık seni canım? Ha, yatırayım mı?
Niye? Çocuk muyum ben?
Aslan. Kaya ile Zeyno nasıl?
Yani nasıl olsunlar ki çocuklar? Bir günde annesi gitti, babası gitti ellerinden. Yani perişan haldeler.
Devin onlara iyi geliyordur ama değil mi? Merak etme sen. Onların yaşadıklarını en iyi Devin anlar. O da annesini babasını bir günde kaybetti.
Tamam yeter mi anne artık hadi.
yirmi beş yıl önce. O çocuklara baktığında hatırlıyorsun değil mi?
Anne yeter.
O günü hatırlıyorsun değil mi?
Tamam yeter artık sus tamam.
Ben sana bir anne tavsiyesi vereyim mi bak? Sakın anne falan olmaya kalkma.
Alo Neşe Hanım, gir, girme o toplara.
Ne olacak? Herkes anne olacak diye bir kural yok ki değil mi? Öyle bir şey yok yani.
Neşe Hanım.
Bak sen bana bak. Ben anne oldum ne oldu Allah aşkına? Ne oldu?
Bak bir şey diyeceğim Neşe Hanım.
Geride iki tane virane bıraktım ben, iki tane.
Neşe Hanım girme o toplara diyorum sana. Bak diyorum ki sen, rica ediyorum senden. Tamam konuyu kapat.
Aklın varsa anne falan ol.
Konuyu kapatır mısın? Konuyu kapatır mısın?
Bak ben sana söylüyorum.
Neşe...
Ya bu kan dünyaya...
Neşe Hanım yeter!
Nazar. Nazar. Üçlemek lazım ama biz garanti alalım.
Neşe Hanım.
Geçti.
Neşe Hanım. Neşe Hanım gel tamam seni odana götüreyim ben gel. Gel odaya çıkartayım seni. Gel hadi gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devin iyi misin?
Küçükken de ne zaman kötü hissetsem hep buraya gelirdim. Şimdi daha iyi hatırlıyorum buranın neden bana iyi geldiğini.
Neden?
Ne zaman şu manzaraya baksam kendimi küçücük hissederdim. İçeride öyle değildi işler çünkü. Sanki bir tek ben vardım. Her şey çok büyük büyüktü. Dertler büyüktü, kavgalar büyüktü, sıkıntılar büyüktü. Ama buraya çıkıp şöyle manzaraya bakınca derdim ki kendi kendime, ne kadar da küçüksün aslında. Dertlerin ne kadar büyük olabilir ki?
Şimdi nasıl hissediyorsun?
Artık işe yaramıyor. Biraz fazla büyüdük herhalde.
Benim biraz kafam güzel. Tamam mı? Sadece gülmeni istiyorum.
Ölmüşler.
Kim ölmüş?
Güller. Benim annem aslında kötü bir insan değil, biliyor musun?
Senin annen mi? Ya boş ver, senin annen bayağı bildiğin komik bir insan ya. Sofradayken böyle kurşun gibi lafları yapıştırdı, yapıştırdı, yapıştırdı. Döndü kadın sonra. Seks hayatınız nasıl?
Annem kötü bir kadın değil ama hasta bir kadın. Ve öyle bir hastalık ki bu, ya böyle çok yükseklerde ya da en dipte. Yüksekken her şeye aşık olur, biliyor musun? Böyle dağa, taşa, böceğe, çiçeğe, babama. Sonra düşer. Düşünce de ya aşk annemi öldürür ya da annem aşkı. Bazen mesela böyle çiçeklerle aşk yaşardı. O zaman var ya burası uuu, full çiçeklerle dolardı, güllerle. Sonra babam giderdi. Annem düşerdi. Çiçekler ölürdü. Ben de böyle sanki çiçekleri hayata bağlarsam annem de yaşama tutunacakmış gibi düşünür. Sabah akşam sulardım bunları manyak gibi.
Sonra ne olurdu?
Öldüler. Çok su vermekten. Öldüler. Sonra da babam son kez gitti bu evden. Ah, ay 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 ay. ay. Battı mı? Battı mı bakayım? İyi, iyi. Nasıl iyi? Ay bayağı battı, bırak bakayım bir. Gel gel gel. Ay biraz kanıyor. Gel bir, bir peçete yapalım, su tutalım gel.
Arkadaş oldu olacak gidelim bir de kuduz aşısı vurduralım ya. Ee, baban ne oldu en son gittiğinde baba?
Ne oldu? Sekiz yaşında aşkın öldürdüğünü hasta bir kadından öğrendim. Bir daha da unutamadım. Sonra bu oldu.
Benim de unutamadığım bir şey var biliyor musun? Aşık oldum Devin. O bizi aşkıyla iyileştiren Devin. Aşkı alıp bir kutuya koysalar ve üzerine de aşk öldürür yazsalar. Hiç, hiç tereddüt etmeden o kutuyu açardım. Korkmadan.
Ben o kutuyu açtım Aslan. Seninle açtım. Hayatımda bir kez açtım o kutuyu. Bin kez öldüm.
Yani anlayacağım bizden geriye ne ölecek bir şey kaldı ne de yaşanacak bir şey. Ben bir anneme bakayım. İyi geceler.